Türkiye iklimini çok iyi anlatan iki haberi arka arkaya vereceğiz. Bunu böyle yaparken, yani bu tarz müftüleri ödüllendirirken bilimi cezalandıran, beş yüz puanla çocukların girdiği üniversitenin kapısına beş yüz polisi yığan bir zihniyet yüzünden Boğaziçi Üniversitesi pırıl pırıl bir üniversite. Her zaman e, çok ön sıralarda, dünya sıralamasında da öyleydi. Fakat artık maalesef öyle değil. Boğaziçi'ydi, dışarıda kaldı demek zorunda kaldık. Çünkü dünyadaki üniversiteler sıralamasının ilk beş yüzünde Türkiye'den bir üniversite yok artık.
Dünyadaki üniversitelerin sıralamasında Türkiye ilk beş yüzde yine yok. iki bin on altıdan beri Türkiye'den hiçbir üniversite ilk beş yüze giremiyor.
Ülkemizde yükseköğretim alanında yaşanan yapısal sorunların derinliğini görmemiz açısından çok önemli bir veri bu.
Türk ve dünya üniversitelerini akademik performanslarına göre sıralayan ODTÜ Enformatik Enstitüsü bünyesindeki URAP Araştırma Laboratuvarı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Dünya Raporu'nu yayınladı. İlk beş yüzde Türkiye'den üniversite olmamasının nedenlerini Eğitim Sen Yükseköğretim Sekreteri Evrim Gülez sıraladı.
Üniversitelerde demokratik işleyişin gerilemesi, Anayasa Mahkemesi'nin aksi yönde kararına rağmen Boğaziçi, ODTÜ başta olmak üzere rektör atamalarının halen Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor olması, liyakatsiz atamalar, siyasi kadrolaşma.
Dünyanın önde gelen üniversitelerinin yayın ve atıf sayılarıyla Türkiye'dekilerin arasında çok ciddi farklar olduğuna dikkat çekildi.
Bu sıralama sonuçlarına baktığımızda ülkemizdeki üniversiteler sadece sıralamada değil, bilimsel bilgi üretiminde de dünyadan epey uzaklaşan bir tablo çizmekte.
İlk bin sıradaki Türk üniversitesi sayısının ise on sekizden on bire düştüğü belirtildi. Bu on bir üniversite arasında birinciliğe Hacettepe Üniversitesi, ikinciliğe İstanbul Teknik Üniversitesi, üçüncülüğe Ankara Üniversitesi yerleşti. Diğer üniversiteler sırasıyla İstanbul Üniversitesi, Koç Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Yakın Doğu Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi oldu.
Evet, bu işler beş yüz puanla girilen üniversiteye beş yüz polisle girişildiği an başladı. Bir de kapısına kelepçe vurulmuştu, hatırlayacaksınız. Sonuç bu oldu. Ve tabii biber gazlı müdahaleler falan o gençlere, o çocuklara, pırıl pırıl çocuklara, sonuç bu oldu.